Evet arkadaşlar, cümleten aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şükür biz de iyiyiz, çalışıyoruz. Bizim çalışmaya devam. Dün akşam video çektim, atamadım. Yorgundum, uzandım, yattım ve bir yapılması gereken işlerim vardı. Onları yaptım. Ondan sonra size şöyle bahsedeyim. Bugünkü Vigo'dan bahsedelim arkadaşlar. Bugünkü Vigo. Ve bugünkü Vigo çok. Dün arkadaşlar size attığım videoda 25 paket attım toplamında. İşte 1500 küsüre falan geldi. 7 saatte ama KDV yok bunun içinde. Bugün sabah 11.30'da işbaşı yaptım vardiya. Akşam saat 8.30'da vardiya bitecek benim ve 3,5 saat kaldı. Toplamında totalinde 16 paket attım yanlış hatırlamıyorsam. Şu an ikili paket aldım. Evet, 16 attım arkadaşlar. Ve bugün işler gerçekten çok kötü. Keşke böyle olmasaydı. Ama niye öyle oldu bilmiyorum. Yanlış girdik, biz oradan gidecektik. Tüh. Neyse, <laughs> yapacak bir şey yok. Şuradan gidelim. Yanlış girdik. Yani bugün arkadaşlar gerçekten iş çok kötü ya. 14 paket attım. 14 pakete siz hesaplayın işte 32,5 liradan kaç para yapıyor. Keşke bugün böyle olmasaydı ya. Bugün beni gerçekten nefret ettirdi ve yıldırdı. Eğer zaten böyle olursa her gün tamam derim. Bana eyvallah. İşlerimizi ve yollarımızı ayırıyoruz. Ama bakalım. Biraz sabredelim. Sabreden derviş muradına ermiş. Aşırı rüzgar var lan ne salladı. Baksana motor kayacaktı ya. Sabreden derviş muradına ermiş. Şimdi paket attım. 2 paket aldım. Şeye gitmiştim ilk başta. Hemen Yılmaz Büyükerşen Bulvarı'nın orada. Oraya gittim. Oradan da Şaryo'ya geldim. Böyle uzak paketler. Hatta telefonum cebimde. Bir bakayım kaç paketi atmışım. Kazanca bakalım şimdi. O akşam belli olur da kazanç var diye bitiminde. Çünkü mutabık kalınıyor şeyler. Paket sayıları. Burası biraz eski sistem. Yazıyor. <clears throat> Ve şu an benim çıktığımda 3-4 arkadaş boş boş oturuyordu yani.
Ama ne bileyim ya, hani çok böyle gelir gider birbirine karşılamayacak gibi. Ulus Anıtı'nın oradan gidelim. Sen de bir dikkat et. Telefonla konuşuyorsan müsait de değilsin herhalde. Hoppa. Ya arkadaşlar evet, kazanç gelir gider o kadar birbirini karşılamayacak gibi. Neden karşılamayacak? Şimdi şöyle, bir motorun amortisörü patlasa, amortisörü patlasa mesela ve bunu yaptırmaya kalktığınız zaman en kötü 2 lira. En kötü arkadaşlar, parça marça iş <laughs> en kötü 2 lira. Tamam, senin o anki kazancın knockout. Arkadaş çanta olduğu için motor çok sallıyor bu arada. Onun videosunu falan da çekeceğim ben size. Montajı ben kendim yaptım, yaptırmadım. Rüzgarı görüyorsunuz. Sesim belki kötü geliyor olabilir. Rüzgarın sesini de algılayabiliyorsunuz ama bunu bu seferlik böyle idare edin lütfen. Hadi bakalım. Deme takalım. Yolumuza bakalım. Burası Yılmaz Büyükerşen Bulvarı, Espark'ın olduğu arka tarafı. Burada bir ayrı bir eyalet var. Labirent gibi. Yayalardan kaçacağım diye uğraşıyorsunuz. Yayalar önünüze atlıyor. Vurunca vurdu oluyor. Yaya geçidi var ileride mesela. Işıkları kimse kullanmıyor. Labirent gibi. Hindistan trafiği gibi ya vallahi bak. Burası Hindistan trafiği gibi. Video biraz kısa olmuş olabilir ama burada keseyim. Akşam giderken de ben video atacağım size. Şu an kırmızı yakalandık. Vigocu al. Hayırlı işler. Yok mu iş? Yok mu iş? Bugün bitik bitik. Hadi kazasız belasız. Bak şekil ha. Amca yeşil yanıyor ama. Yaya geçidi olmasına rağmen orada kırmızı ışık var. Durmuyor yaya. Ama hiç umurumda olmaz yani. Kusura bakmayın. Hani biz saygılı olduğumuz kadar yayalar da saygılı olsun. Arkadaşlar burada videoyu keseyim. Evet arkadaşlar. Şimdi pakete gidiyoruz. 2 kilometre. Ha şunu 17. pakete aldım. 16 pakette 32,5'tan siz hesaplayın arkadaş. 527 lira mı 520 lira mı ne küsür para yapıyor. Bunu siz hesaplayın.
Tabi bu arada çalışma saati de 100 lira. Orayı biliyorum. Navigasyon kullanmaya gerek yok. Var diye bitsin de. Oha hayret. Burada kırmızı yanıyor. Kilometre. Saat 5'i çeyrek geçiyormuş. Ben de sandım 5:20 geçiyor. Of. Ne demek sıkıcı bir gün ya. Arkadaşlar yaptığını görüyorsunuz. Bu bildiğin katıksız. Şimdi denigini git sataş diyor. İndir ağzını burnunu kır geç. Tekerlerimiz ıslanmasın. Ukrayna mı bu?
Online ödeme kat 1 daire 1. Kat 1'den 5 6 4 3 2 1. Yavaş abla, ne yapıyorsun? Merhaba Gizem Hanım. Şöyle vereyim. Afiyet olsun. Rica ederim. Ya bu çok sıkıcı ya. Balataları sıyırmış bu. Hoppa ya le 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 ops. Arkadaşlar hem ön fren hem arka fren destek veriyoruz. Buraya ne olmuş? Sen sağa mı döneceksin? Sağa sinyal veriyorsun da. Dayıoğlu. Nasıl sığışamamış buraya.
Müdürüm geçebilir miyim?
Geç. Yıktın geçtin ortalığı vallahi. Geç hadi sen de.
Dayı sen bir trafiği katlettin ya. Motorcu bir vursa da devirse şunu ya. Vallahi var ya katletti trafiği ya. Ops. Neyse ya şuradan. Bence aradan kaçarız. Şimdi oradan ışığa takılmaktansa ben buradan gitmeyi tercih ederim. Buranın da hepsi girilmez yol. Anasını satayım. Hayır, ne yaptı ki bu kadar girilmez yol? Abi yapmayın ha, o kadar sokakları dar yapmayın. İmar izni verirken nasıl veriyorsunuz? Adam buraya eşya getirse, mal getirse hayatını idame ettiremiyor ya. Saçma sapan bir şey. Pet Town. O ne la? Pet Town. Bizim çete burada. Ops.
Cibril sen şey yap.
Ya of. Bu ışıkta beklemek beni öldürecek ya. Hadi bize verse bari şimdi ya. Y'ye verecek.
Ay amına koyayım ya. Oldu oğlum. Ya o sokak numara 6 da önünden geçmiş. Muhtemelen bir daha dön. Numara 7, 5, 6 neresi ya? Müşteriyi bir arayalım ya.
Alo. Merhaba Fatma Hanım. Ben geldim ama sizin site içi değil mi? Sizin site içi değil mi? Tamam, kapıyı açabilir misiniz peki? Buradan girişi nerede? Bir tane kapı gördüm. İki tane karşılıklı araç otopark kapısı ama. Park park tarafındayım. Hemen Tanyolu Sokak diye geçiyor burası. Doğru mudur? 4 Akademi Evleri. Evet, Tanyolu Sokak diye geçiyor. Oba Sokak ilerisi. Sizin girişiniz Tanyolu Sokak'ta olduğu için. Tamamdır. Teşekkür ederim. Tamamdır. C blok bina 6 daire 9. Kapıda kredi kartı. Fatma. İyi de. Şu numarası 98. C blok. Özbek. Allah Allah.